Merhabalar arkadaşlar, benim adım Matthew Brett ve kanalıma hoş geldiniz. Bu akustik gitar serisinin ikinci videosu. Birinci videoyu izleme şansınız olmadıysa öncelikle onu izlemenizi öneririm. Çünkü şimdi oradan devam ediyor olacağız. Birinci videomuzda iki tane akor öğrendik. Bir tanesi mi minör, öbürü de la minör. Bu videoda re minör akoru ve sol majör akorlarını öğreneceğiz. Birinci videomuzda öğrendiğimiz bir ritim vardı. Şimdi bu dört akoru o ritimle size göstereyim. Ritmimiz için sadece aşağı doğru 4 tane vuruş yapıyorduk. Şimdi size o iki tane yeni akoru öğreteyim. Ondan sonra farklı bir ritimle de bunları çalmayı öğreneceğiz. Bu videodaki ilk yeni akorumuz re minör. Bunu çalmak için yapacağımız şey şu. Sol telimizde ikinci parmağımızı ikinci perdeye koyuyoruz. Sonra si telimizde üçüncü parmağımızı üçüncü perdeye koyuyoruz. Sonra ince mi telinde birinci parmağımızı birinci perdeye koyuyoruz. Ve bu akoru çalarken bir önceki videoda size la minör akorunu öğretirken bahsetmiştim ve demiştim ki mi, kalın mi telini çalmıyorduk. Bu akorda da kalın mi ve la tellerini çalmayacağız. Sadece ondan sonraki dört teli çalıyoruz ve elde ettiğimiz ses bu oluyor. Tamam, şimdi sol akorumuza da bakalım. Sol akorumuz şimdiye kadar öğrendiğimiz 3 akordan biraz daha zor parmak pozisyonu olarak. Bunları çalarken her zaman yapmanız gereken şey gitar öğrenmeye çalışırken bir şeyi öğrendikten sonra onu tekrarlamaya devam edin ve tekrarlamaya devam ettikçe özellikle geçişler yapmaya çalışın farklı akorlar arasında. Mesela mi ve la arasında, mi ve re arasında ya da mi, sol, la, sol neyse farklı kombinasyonlar deneyin ve zamanla hepsi arasındaki geçişleriniz daha sağlam ve daha hızlı hale gelecektir. Şimdi sol akorumuza bakalım. Bunu çalmak için yaptığımız şey ikinci parmağımızı kalın mi telinde üçüncü perdeye koyuyoruz. Birinci parmağımızı la telinde ikinci perdeye koyuyoruz. Üçüncü parmağımızı da ince mi telinde üçüncü perdeye koyuyoruz. Şimdi bu akoru çalmak için yapmamız gereken şey sadece penayla tüm tellere vurmak.
Elimizdeki tüm akorları duyalım tekrar. Mi minör, La minör, Re minör, Sol majör. Tamam arkadaşlar, şimdi bu 4 akoru öncelikle önce öğrendiğimiz basit 4 vuruşluk ritimle deneyelim. Şimdi bunu yapmış olduktan sonra biraz daha ilginç, daha farklı bir ritim deneyelim. Bu ritmimizde sadece aşağı doğru değil, aynı zamanda yukarıya doğru vuruşlarımız da olacak. Ritmimiz şu şekilde. Şimdi burada yapıyor olduğumuz şey aslında şu şekilde düşünebilirsiniz. Penayı tutan elinizde şöyle bir hareketimiz var. Yukarı aşağı diye düşünün. İlk başta iki kez bu kolumuzun bu hareketinde aşağı inerken tellere vuruyoruz ama yukarı gelirken vurmuyoruz. Şu şekilde oluyor. Bundan sonraki kolumuzun iniş çıkışlarındaysa hem aşağı inerken hem yukarı çıkarken tellere vuruyoruz. Yani toplamda bu ritmi çalarken ilk aşağı kolumuzun inişinde penayla tellere vuruyoruz. Çıkarken vurmuyoruz. İnerken vuruyoruz. Çıkarken vurmuyoruz. Sonra inerken vuruyoruz. Çıkarken de vuruyoruz. İnerken vuruyoruz. Çıkarken de vuruyoruz. Şimdi bu ritmimizi akorlarımız arasında geçiş yaparken deneyelim.
Tamam arkadaşlar, bu ritmi de öğrenmemizle şimdi siz bunu kendiniz çalışıp akorlar arasındaki geçişlerinizi hızlandırabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımı görmek isterseniz lütfen kanala abone olun. Aynı zamanda zil butonuna basarsanız çıkacak olan başka videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu seriyi bundan sonra devam ettiriyor olacağım. Bir sonraki videolarımızda başka akorlar, başka ritimler de öğreniyor olacağız ve aynı zamanda minör ve majör akorların ne olduğundan biraz bahsedeceğiz. Bu akustik gitar serisi sadece basit akorlarla başlıyor olsa bile daha ilginç ve kompleks konulara da giriyor olacağız. Takipte kalın o sebepten dolayı. Şimdilik görüşürüz diyorum.